Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Harika bir video ile sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, Duy Beni dizisinin sevilen oyuncuları Rabia Soyturk ve Caner Topçu'nun el ele e, çok güzel kareleri gelmiş. Onlar birlikte karavana yemek yemeye gidiyorlar ve onların bu samimiyetleri fanlarını çok mutlu etmiş. Bir manalı karşılanmamış. Onların arasında bir şeyler olduğunu söylüyorlar. Fakat arkadaşlar, ünlü oyuncularımız sosyal medyada fanlarına bir ilişkilerin olmadığını e, söylüyorlar ve açıklama yapmıyorlar bununla ilgili. Fakat onları çok seviyoruz. E, gerçekten de oyunculuklarıyla, karakterleriyle, samimiyetleriyle fanların gönlünü kazanmışlar. Arkadaşlar, sizlerle Rabia Soyturk ve Caner Topçu'dan gelecek olan yepyeni kareleri paylaşmaya devam edeceğim. Eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın, gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun.